Türkiye'de kadınlar girişimcilik kültürüyle tanıştıysa, kagider etkisi. On binlerce kadın hayal kurmayı hayal edebildiyse, kagider etkisi. Kadınlar fikirlerinin gerçekleşebileceğini öğrendiyse, kagider etkisi. Girişimcilik eğitimiyle dolup taşan heyecanlı kadınlar varsa, kagider etkisi. Finansa ve pazara erişimin nasıl olacağını bilen kadınlar varsa, kagider etkisi. Başka kadınları yüreklendiren girişimci ekosistemi oluştuysa, kagider etkisi. Özel sektörde kadın için fırsat eşitliği teşvik edildi ve yaygınlaştıysa, kagider etkisi. Ekonomi basınında girişimci kadınlar görmeye başladıysak, kagider etkisi. Teknoloji, ticaret, tarım ve toplumda gözle görülür değişimler olduysa, kagider etkisi. yirmi yılda iş kuran kadınların sayısı iki kat arttıysa, kagider etkisi. Türkiye'de yeşil girişimciler kadınlar sayesinde arttıysa, kagider etkisi. Türkiye'nin dört bir yanında kadın girişimciliği denmeye başlandıysa, kagider etkisi. Toplumsal cinsiyete dayalı ön yargılar azaldıysa, kagider etkisi. Türkiye ekonomisi kadınların işleriyle büyüdüyse, kagider etkisi. İş hayatında kadın liderlerin sayısı arttıysa, kagider etkisi. Daha adil ve yaşanabilir bir dünya hayali kurulabiliyorsa, kagider etkisi. İşlerini büyütürken teknolojiyi avucunun içi gibi bilen kadınlar varsa, kagider etkisi. Önümüzdeki yirmi yılda kadın girişimcilerin gücü katlanarak artacaksa, kagider etkisi. Kadından dünyaya, dünyadan geleceğe yayılan etki, kagider etkisi.